Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Evet, şimdi de bugün gene Müzekki Nüfus kitabını gene ele alalım. Gene Semerkant sayfa dört yüz elli dokuz. Ee, Kur'an'la, sünnetle bağdaşmayan, uyuşmayan, yani insanların birçok bir birçokun deist olmasının sebebi şu kitaplardaki bu iddialar. Çok nahoş bir şey. Ne diyor? Mürşide teslimiyetin beş şartı. Şeyhine, mürşidine teslim olduktan sonra beş şartı var diyor. Biz ikincisini atlayalım. Onun huzurunda bütün mülkünden vazgeçmelisin diyor. Yani şeyhin huzurunda, mürşidin huzurunda her şeyinden vazgeçeceksin. Her şeyini ona vereceksin. Ki bu oldu. Benim yakın tanıdığım e, bacanaklardan e, Esin bölgesinde oturuyor. Zonguldak'ta bir ev yapmışlar. Hanımı beş bin euro veriyor. Sen git evin kapı penceresini yap, yaptır diyor. Bu Sofi kardeşler, bu devriş menzile bağlı olan bu, bu kardeşimiz gidip bu beş bin euroyu menzile hibe olarak veriyor. O da yetmemiş gibi orada bir ay kalıyor, kayıplara karışıyor, tarlada çalışıyor. Bak, Şeyh Mürşide teslimiyetin beş şartı, ikincisi neymiş? Onun huzurunda bütün mülkünden vazgeçmelisin diyor. Vazgeçmelisin diyor. E, dördüncü şarta gelelim. Kendi şeyhine satılmış bir köle gibi kendini kabul edeceksin. Yani kendini şeyhine satılmış bir köle gibi kabul edeceksin. Peygamber geldi, köleliği kaldırdı. Kökünü kazdı değil mi? Allah peygamberi köleliği kaldırsın diye geldi diye peygamber. Burada kendini şeyhine satılmış bir köle gibi göreceksin. E, dördüncü e, numarada. İkinci numarada da onun huzurunda mülkünden vazgeçmelisin. İşte o yüzden bizim Sofi kardeş, bunun şahitleri tüm aşiret, tüm tayfa. Adamcağız gidiyor beş bin euroyu kapı pencere yaptıracağını Zonguldak'ta e, menzile hibe çekiyor, menzile veriyor. O da yetmemiş gibi orada tarlada çalışıyor. Neymiş? Ramazan ayıymış, mübarek, daha iyi ecir kazanırım. İşte insanları böyle kandırıyorlar. Sizin malınızı, mülkünüzü böyle çalıyorlar. Ey Diyanet, bu şaşkınlıklara bir el atmalısınız. Allah'tan korkmalısınız. Diyanet, Diyanet sorumludur. İnsanların birçoğunun deist olmasının sebebi bu kitaplardır. Taassup kurbanı olmayalım. Ahzab surası altmış altı, altmış yedi, altmış sekize çarpılmayalım. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.